Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoyu çekmek zorundayım çünkü kanalımızda 14 gün video gelmeyecek. Bunun sebebi de YouTube'la alakalı benim bir yanlışlığım oldu. Ben başka bir kanalın ismini değiştirmeye çalışırken bizim kendi kanalımızın, ana kanalımızın Bugo TV'nin ismini değiştirmişim. O yüzden de video gelemiyor. Hem de isminde öyle kaldı 14 gün. Yani o yüzden kusura bakmayın. Görüşürüz. Benim yapabileceğim bir şey yok. Yani 14 gün at değiştirilmiyor. 14 günden sonra videolar gelmeye devam edecek. Aynı, aynı zamandan da e, ismimizi tekrar bu kutu olarak yapacağız. Görüşürüz.